Alice'nin sunduğu Politika Masası başlıyor.
Baktat Alice Çay. Herkesi yumuşatır. Alles klar. Baktat.
Tabii, tabii ama
Olmasından.
Listeyi koyalım. Bu sabah yine
De ilk aşamada reddedilmiş 90.
Ja, zuallererst wollen wir die Wahl gewinnen.
Ya direkt nasıl yatırım yapalım? Özelleştirme. Also unser Wahlkampf
Alman halkı.
Halbuki Almanya'nın
İşte Almanya'da 300 bin kişi. Avrupalı Türklerin siyaset arenası Politika Masası'ndan hepinize iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bu akşam yine sizlerle birlikteyiz. Bu akşam çok farklı bir konuyu ele aldık. Biliyorsunuz bizim ismimiz Politika Masası ama biz toplumumuzdaki her türlü konuyu politika masasına yatırıyor, işliyoruz. Bunların arasında tabii spor da var. Spor da bizim için bir konu, önemli bir konu. Gençlerimiz yaklaşık tahmin ediyorum 250 bin gencimiz sporla uğraşıyor. Avrupa genelinde veya Almanya'da. Biraz sonra bunları öğreneceğiz. Bu akşam dedik ki Türk sporunun Avrupa'daki durumu ne, konumu ne? Türkiye Futbol Federasyonu Avrupa'daki Türk gençlerine nasıl bakıyorlar? Buradaki gençlerimiz bulundukları kulüplerde ayrımcılığa uğruyorlar mı? Türkiye Futbol Federasyonu'ndan istekleri neler? Onlara Türkiye'deki futbolcu gözüyle bakabiliyorlar mı? Türkiye'ye buradaki futbolcularımız faydalı olabiliyorlar mı? İşte bu ve bunun gibi konuları bu akşam burada tartışacağız. Sorunlara parmak basacağız. Yani bir de diyeceğiz ki Türkiye Futbol Federasyonu'nun burada acaba temsilciliği mi olsun? Yoksa var zaten. Yoksa buradaki Türk futbolu, Türk sporu için özellik mi olsun? Yani herkes yani Almanya'daki Türk futbolu veya Avrupa'daki Türk futbolu bir çatı altında mı olsun? Zaten Avrupa Türk Spor Birliği adı altında da bir kurumumuz var. İşte bunları da konuşacağız. O yüzden bu akşam sizlere spor camiasının, Avrupa spor camiasının yakından tanıdığı konukları davet ettik. Ve biraz sonra onları tanıtacağım, onların fikirlerini alacağız. Sizlerin de fikirlerini alacağız. Programımıza katılmak için biliyorsunuz her zaman olduğu gibi bizim telefon numaramız belli. Yani 0137 96 96 333. Ayrıca e-mail ile yani elektronik postayla da sorularınızı bize gönderebilirsiniz. Onu da veriyorum. info@politikamasası.de. Evet sevgili seyirciler, her zaman olduğu gibi yine sağ tarafımdan ben size konuklarımı tanıtmak istiyorum. Evet. İlk konuğumuz Avrupa Türk Spor Birliği Genel Başkanı Sayın Abdullah Sahin. Kendisi sağ olsun İsviçre dağlarını aşarak bu akşam bizlerle birlikte olmak için geldi.
Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Zeki Bey.
Sayın Şahin, nasıl yolculuk iyi geçti mi?
Çok iyi efendim. Çok sağ olun. Çok iyiydi.
Spor için diyorsunuz, biz Ferhat gibi dağları delip geçeriz.
Evet, bu zamanda çok kilometre yaptık. Bizim için Zürih'ten buraya kadar gelmek hiç sorun değil.
Sorun değil.
Her zaman yanınızdayız.
Yeter ki spora faydamız olsun.
Evet. Evet.
Biz bunu biliyoruz zaten. Siz de zaten o yüzden buraya davet ettik. Sağ olun, bizi kırmadınız ve geldiniz. Evet sevgili seyirciler, diğer konuklarım yakından, yani bizim ülkemizden. Bizim ülkemiz dediğimiz biz Almanya'dan diyoruz. İşte İsviçre'den, Avrupa Türk Spor Birliği'nin merkezi şu anda İsviçre olduğu için, Genel Başkanı da Sayın Abdullah Şahin olduğu için oradan kendisi geldi. İkinci konuğum Sayın Halil Üstündağ, Malatyaspor eski yönetim kurulu üyesi, futbolla devamlı iştigal halinde olan bir sima, bir futbol adamı. Kendisine de hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Zeki Bey. Sizin şahsınızda görev yapan tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Sizi de gerçekten kutluyorum bu akşam. Şeyinizin dışına çıktınız. Politik gündem olarak spora zaman ayırdığınız için ayrıca Avrupa'daki bulunan tüm gençler adına size de teşekkür ediyorum.
Evet.
İnşallah bu duyarlılığı diğer kanalda göstermesini bekliyorum.
Ve diğer kanallar bu duyarlılığı gösterirse bizim o zaman özelliğimiz kalmaz. Yani biz bu duyarlılığı göstereceğiz ki bizim farklı bir özelliğimiz olsun.
O da doğru. <laughs> Evet. Haklısınız, haklısınız.
Onun için biz öncelikle bu duyarlılığı gösterelim, kapıyı açalım.
Teşekkür ederim.
İnşallah onlar da bu konunun üstüne giderler, değil mi?
Çok teşekkürler. İnşallah kesinlikle ona hiç şüphemiz yok.
Evet, Sayın Üstündağ, biraz sonra sohbetimize devam edeceğiz. Evet sevgili seyirciler, solumdaki konuklarımı tanıtmak istiyorum. Solumda sporun ilmini, yani spordaki ilim adamlarımızdan biri. Kendisi Köln'de. Biz onu zaten spor programlarından, kamuoyundan tanıyoruz. Ama politika masasına ilk defa bu akşam konuk oldu. Sayın Profesör Doktor Seyhan Hasırcı, ona da hoş geldiniz diyorum. Sayın hoş.
Hoş bulduk Zeki Bey. Teşekkür ediyorum. Ben bir düzeltme yapmak istiyorum.
Evet.
Köln'de okudum ama Landau Üniversitesi size daha yakın bir yerdenim.
Evet. Yani bizim hemşerimiz o sayılıyorsun.
Landau tabii Üniversitesi Spor Bilimleri Enstitüsü'nde çalışmalarımı sürdürüyorum.
Siz şu anda Köln'de mi oturuyorsunuz?
Hayır. Landau hemen Rheinland-Pfalz'da oturuyorum.
Landau'da oturuyorsunuz. Ve siz program için devamlı Köln'desiniz.
Evet, bizim Avrupa.
Ha diyorsunuz ki ben size daha yakınım. Bundan sonra buraya çağırırsanız daha yakına gelirim.
Valla benim açımdan daha kolay olur. <laughs> Doğrudur.
Peki, düzeltmeyi biz de aldık. Seyircilerimize de söyleyelim.
Rica ederim. Rica ederim.
Ben devamlı sizi Köln'deki programlarda gördüğüm için zannettim ki devamlı oraya gitmek bayağı bir iş.
Evet. Evet, biraz zor oluyor ama spor için biraz önce sevgili arkadaşımızın da belirttiği gibi biz nerelere gitmedik ki aslında önemli olan burada sporun belirli bir yere gelebilmesine hizmet edebiliyorsak bizim için en büyük mutluluk bu.
Siz de biz de dağları deler geliriz diyorsunuz. <laughs> Evet, bunu anladık.
Evet.
İnşallah bu akşam o dağları delmenin ardında Türk futboluna, Avrupa'daki Türk futboluna <laughs> nasıl hizmet edeceğiz birlikte göreceğiz. Sorunlarımız neymiş onu tartışacağız. Evet sevgili seyirciler, dördüncü konu Sayın Hüseyin Kutan, Köln Spor Akademisi mezunu, aynı zamanda Gazi, değil mi? Gazi Eğitim'den, işte Ankara'dan mezunsunuz. Kendisi de hem iş adamı hem de sporla ilgilenen, spora destek veren, sporun içinde yoğrulan bir arkadaşımız. Ona da sizler adına hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Ben de bu arada bir şeyi kısaca düzelteyim. Kutay.
Kutay, evet.
Evet.
Biz Kutay dedik herhalde.
Kutan gibi geldi bana.
Yok, Kutay, Kutay.
Evet.
Ve mesafe uzak olunca olabilir.
Sayın Hocamın tersine o buradan Köln'e geldi.
Yerler ne anlaşılabilir, evet.
Ben de Köln'den buraya geldim. Demek ki yani hepimiz bir taraflardan geliyoruz.
Hepimiz bir taraflardan geldik ama ben buralıyım.
Hareket halinde, sporun içerisinde bu var zaten.
Evet.
Devamlı hareket halinde sırf sporun bir adım daha ileriye gitmesi için.
Tabii. Sahada burası, futbol sahası da burası.
Evet.
Burada buluştuk.
Spor sahası.
<laughs> Evet, bir konuğumuz daha vardı. Biliyorsunuz bizim formatımız benle birlikte 5 kişi. Ama değerli bir avukatımız var. Sporla ilgilenen, bu işi takip eden Sayın Doktor Fatih Doğan. Kendisine de hoş geldiniz diyorum Sayın Doğan.
Teşekkür ederim.
<coughs> Evet sevgili seyirciler, diğer konuklarımı merak ediyorsanız onları da hemen söyleyeyim. Onlar da gerçekten bir İsviçre kadar uzaktan geldiler. Yani bir 400 kilometre herhalde. Hemen hemen. Damla Genç Spor değil mi? Hannover Damla Genç Spor'dan arkadaşlarımız, yöneticilerimiz var burada. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Tabii sporun içerisinde esas yaşayan gençlerimiz var. Onlara biraz sonra soracağız. Hepsi de böyle yakışıklı manken gibi çocuklar ama geleceklerini futbola adamışlar tahmin ediyorum. Futbolda bazı umutları var. Bu umutları ne, idealleri ne, onlardan öğreneceğiz. Acaba onlar maçlarda bir hakem ayrımcılığına uğruyorlar mı, şikayetleri var mı? Onları da dinleyeceğiz. Bakalım Almanya'da sporda ayrımcılık var mı? Evet. Sayın Şahin, biz İsviçre'de devamlı görüşüyoruz sizinle geldiğimiz zamanlar ama uzun zaman oldu. Ben İsviçre'ye gelemedim. Bu işte programlar yüzünden sizleri biraz aksattık. Oradaki arkadaşlar da bizi özlediler biliyorum ama en kısa zamanda bir fırsatını bulduğum zaman sizlerle birlikte olacağım inşallah. Siz de davet etmiyorsunuz. Yılbaşı geldi. Gelin Zeki Bey, işte İsviçre'de yeni yılı, bayramı orada kutlayalım, birlikte olalım da demiyorsunuz. Ben de size bir şey söylemiyorum. Bu da artık ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sizin işiniz. Şimdi Avrupa Türk Spor Birliği bir zamanlar Almanya tandanslı ve Almanya merkezli bir kurumumuzdu. Uzun yıllar Sayın sevgili Ümit Bağlan abimiz başkanlığını yaptığı önemli işlere imzalar atıldı, başarılar yakalandı. Türk futboluna belki gençler kazandırıldı o zamanlar.
Daha sonra bu bayrağı siz devraldınız ve İsviçre'ye getirdiniz, Alplere diktiniz. <clears throat> Ben sizin oradaki çalışmalarınızı da izledim. İşte futsallara katıldınız. Futsal, efendim.
Evet.
Sadece spor, futbolda da kalmadınız. Diğer spor dallarına da el attınız.
Eğitim çalışmaları da yaptık.
Evet. Efendim ne bileyim böyle her türlü faaliyette bulundunuz. Ben bilmeyenler için bunu söylüyorum. Daha sonra yaklaşık bir seneden beri herhalde veya 1,5 yıldan beri bir el freni çekti Avrupa Türk Spor Birliği.
Evet.
Önce Avrupa Türk Spor Birliği'ni İsviçre'de neler yaptı, niçin kuruldu onu bir dinleyelim. Ondan sonra neden el freni çekti bir de onu dinleyelim size.
Ben öncelikle bizim kendimizi insanlara ifade etme olasılığını bize verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ikinci kez oluyor. İkinci kez buradayım. Daha önce Türkiye Gazetesi olarak bizlere yazılı basın olarak sürekli destek verdiniz.
Post olarak da verdik. Post gazetesi, evet.
Post daha sonra geldi ama biz 92 yıllara dönersek, 92 yıllara dönersek gerçekten o dönemlerde en çok destek bulduğumuz yazılı basın Türkiye Gazetesi'ydi.
Evet. Evet.
Ben size çok teşekkür ediyorum bu yardımlarınızdan dolayı Avrupa Spor Birliği adına. Evet. Avrupa Spor Birliği'nin kuruluş gayesi Ümit Bağlı'nın başkanlığında spora gönül vermiş birkaç insanın buradaki sporcuların sıkıntılarını bildikleri için onlara maddi manevi destekler sağlamak için onların kültürel ve sportif çıkarlarını daha düzenli bir şekilde organize etmek için bir çatı kuruluş ihtiyacını hissediyorlar ve adını Avrupa Spor Birliği olarak gerçekleştiriyorlar. Ve bu çalışmalar 1995 senesine kadar Almanya içerisinde kalıyor. Ve o dönemlerde benimle temasa geçtiler. Ben de Avrupa Spor Birliği'nin çalışmalarını tabii İsviçre'den yakından izliyordum. Fakat İsviçre'de İsveç Spor Birliği vardı. Onun aktif yöneticisiydim, ikinci başkanıydım. Oradaki çalışmalarımdan dolayı sizin çalışmalarınızı tabii ki izliyordum. Avrupa Spor Birliği'nin Avrupa'daki çalışmalarını izliyordum. Almanya çalışmalarını izliyordum özellikle. Ve bana teklif getirdiklerinde kendilerine işbirliğine hazır olduğumu, Türk sporunun daha ileri seviyeye gelmesi açısından elimizde gelen imkanların, birikimlerin, bilgi birikimlerinin aktarabileceğimizi, her konuda yardımcı olabileceğimizi ilettim. Ve kısa bir zaman içerisinde işbirliği yaparak Magglingen Spor Akademisi'nde bir pilot proje, uyuşturucuya karşı spor projesini gerçekleştirdik. Ve bu projeye katılımcı olarak Türkiye Futbol Federasyonu'ndan Rasim Kara'yı davet ettik. Teşvik ettiler, sağ olsunlar. İyi bir işbirlikteliğimiz oldu. Ve daha sonraki dönemlerde Futbol Federasyonu'nun çalışmalarımızı daha ileri boyutlara götürerek Avrupa'da milli takımlar üzerinde çalışmalarımızı başlattık. 1996 Nisan ayında oluyor bunlar. Ve bu çalışmalar Avrupa genelinde sürdü.
Ve çok kısa bir zaman içerisinde 1996 senesinin Mayıs ayı içerisinde Avrupa'dan oluşturduğumuz milli takım aday kadrolarıyla Türkiye'ye gittik. Bir haftalık bir kamp dönemi geçirdik ve iyi bir turnuvayla Avrupa'daki futbolcuları, yani sadece biz burada Avrupa Spor Birliği olarak futbolu değil, bütün spor dallarını tabii işliyoruz. Konumuz sadece futbol değil ama o dönemlerde motor gücümüz futboldu. Ve bu anlamda da ilk önce futboldan başlamıştık. Ve çok güzel bir çalışmaydı, çok başarılı bir çalışmaydı. Riva'daki turnuvada çok olumlu neticeler çıktı. Ve bunun üzerine çalışmalarımızı daha da ileriye götürerek, Futbol Federasyonu'nun organik bağ oluşturarak diğer eğitim alanlarında, örneğin uyuşturucuya karşı spor dedik, AIDS, sigara, bunun yanında Gewalt, sporda şiddet olaylarını birlikte işledik.
Evet.
98 senesine geldiğimizde Futbol Federasyonu hangi nedenle bilmiyorum. Biraz da hızlı anlatmak zorundayım çünkü zaman azlığı var.
Evet.
Kendileri Dortmund'da Futbol Federasyonu şubesini açtılar. Ve bu da bizim futbolla olan çalışmalarımızı bayağı büyük ölçüde etkilemiş oldu. Tabii ki biz Futbol Federasyonu'ndan böyle bir şey beklemiyorduk, açık söylemek gerekirse. Ve biz bu alanda futbol dalında çok örgütlenmiştik. 300'e yakın gönüllüler ordusunu oluşturmuştuk. 8 ülkede aktiftik. Bir Türk Avrupa'daki yetişen Türk futbolcuların umut kaynağı olmuştuk. Ve Futbol Federasyonu'nun böyle bir girişimiyle biz bu çalışmaların sekteye uğrayacağını düşünerek düşündüğümüzü kendilerine bilgilerine verdik. Çıkacak sonuçları da biliyorduk ve üzülerek ifade ettiğimizde Futbol Federasyonu Avrupa Spor Birliği'nin herhangi bir şekilde yasal konumu olmadığından dolayı işbirliği yapamayacağını bize söylediler. Ve biz de bu çalışmalarımızı bakanlık nezdine kadar Ümit Bağlan'ın başkanlığında getirerek 1999 senesinde Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'nün Avrupa temsilciliğini aldık. Yani fahri temsilciliğini aldık. Ve 1999-2002 yılına kadarlık bu çalışmalarımızı aralıksız olarak Futbol Federasyonu'nun haricinde diğer spor federasyonu ile beraber yürüttük, sürdürdük.
Sürdürdünüz.
Ve bunlar çok olumlu gelişmeler, çok güzel çalışmalardı. 1992 senesinde 2002 senesinde hükümet değişikliğinden sonra bu çalışmalarımız eskiye döndü. Yani bir duraklama noktasına geldi. Öyle zannediyorum ki bundan sonraki çalışmalarımızda tekrar Gençlik Spor Genel Müdürü Mehmet Atalay'la oturup bu konuları gözden geçirerek yeniden çalışmalarımıza hız vermek istiyoruz. Şu an
Yani ben şunu mu anladım şuradan?
Köln'e açılan Türkiye Futbol Federasyonu'nun temsilciliği Dortmund'a açılan, pardon yani orada.
Dortmund'da açılan, evet.
Önce Köln'dü değil mi? Önce Dortmund, şimdi Köln.
Hayır, önce Dortmund açıldı 1900.
Şimdi Köln, evet.
Köln, evet.
Sizin çalışmalarınızı frenledi.
Evet, bir ölçüde evet, futbol dalında
Onlar da yeterli bir çalışmayı zaten sergileyemediler.
gerçekleştiremediler, evet. Bu bir gerçek, evet.
Yani hem iki taraflı bu iş engellenmiş oldu.
Evet.
İsteyerek veya istemeyerek. Sonuç ortaya çıkan bu.
Evet.
Siz de o zamandan beri Avrupa Türk Spor Birliği olarak bir beklemedesiniz herhalde anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi Avrupa Spor Birliği tek başına olunmuyor. Biz Avrupa Spor Birliği olarak çatı bir kuruluşuz ama bizim temelimizi oluşturan Avrupa'daki spor birlikleri, spor kulüpleri veya bireysel spor dallarında aktif olan gençlerimizin bize destek olmaları.
Hı hı.
Biz ancak bu şekilde çok sesli olabiliriz, güçlü olabiliriz. Bizim çalışmalarımızın temeli sadece spor değil, sporcuların aynı zamanda eğitim çalışmaları da var içerisinde. Bu kadar alanı bir anda devletin desteği yok, Futbol Federasyonu'nun desteği yok, birliklerin desteği az, götürmemiz, yani tek başımıza götürmemiz oldukça imkansızdı. Biz insanüstü bir gayretle 92'den 2002'ye kadar 10 yıl sürekli bu işi getirdik. Ve de çok iyi işler yaptık. Çok iyi işleri başardığımızın
Ekonomik açıdan da size bayağı yük olduğunu ben biliyorum.
ekonomik olarak şahsımıza ve diğer görev yapan arkadaşlara oldu.
Şahsınıza ve diğer arkadaşlara bayağı yük olduğunu biliyorum yani.
Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Bütün yapmış olduğumuz çalışmalarda Türk esnafı, Türk iş adamları veya İsviçre'deki yapmış olduğum çalışmada İsviçreli kurumlar bana büyük ölçüde destek oldular. Tabii ki bütün bunlar spor adına olan, şahsım olan bir şeyler değildi.
Hı hı.
Bir de şunu da göz ardı etmemek lazım. İnsanlarla ilişkiler, iyi ilişkiler içerisinde olmak lazım. Burada hangi ulusun insan olursa olsun her konuda, her düzeyde iyi ilişkiler içerisinde olmak gerekiyor. Ve biz bütün bu çalışmalarımızı bizimle işbirliği yapan, yaşadığımız ülkenin kurumlarıyla gerçekleştirdik. Türkiye'den herhangi bir şekilde, açık söyleyeyim, ne Futbol Federasyonu'ndan ne de Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'nden herhangi bir şekilde manevi desteğin harici hiçbir şey görmedik. Yani bunu açık olarak herkes bilmesini istiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Biraz sonra devam edeceğiz. Şimdi bu akşamki zaten mevzumuz Türk futbolunun, Avrupa'daki Türk futbolunun özerk mi olsun, yani kendine has bir kurum da mı faaliyetlerini sürdürsün, yoksa Türkiye Futbol Federasyonu'nun buradaki temsilcilerinin şemsiyesi altında mı bu işler yürüsün? Ki gördük bu işler biraz zor yürüyor. Niye? Her zaman söyler ya işte gemi karadan idare edilmez.
Bu işin içerisinde olan, yıllardan beri sporun içerisinde olan insanlar var. Burada, Avrupa'da, Almanya'da, işte İsviçre'de. Bu insanların da içinde olduğu, bu insanların da buradaki gençlerin, sporun sorunlarını bildiği, bu insanlarla birlikte hareket edilmesinin gerektiğine ben inanıyorum. O yüzden acaba dedik, Politika Masası bu akşam sporu ele alsın ama sporu ele alırken bir spor programı olarak değil, buradaki spor, Türk sporunun geleceğini konuşalım. Türk sporu ile ilgili yanlış kararlar varsa, yanlış hareketler varsa bunları konuşalım dedik. Özelliği bir gündeme getirelim, bakalım ne olacak dedik. Sayın Üstündağ, buradan biraz çevirerek lafı size geliyorum. Türk futbolu, Avrupa'daki Türk futbolunun veya Türk sporunun diyelim. Sayın hocam bakıyor ben spor derken, ben genel söyleyeyim spor. Yani Türk sporunun ama ağırlık futbol hocam, ne yapalım yani. Bu işin gerçeği. Çok yani üzgünüm ama spor deyince aklımıza hep futbol geliyor.
Bu bir gerçek. Doğru. <laughs> Maalesef.
Yani ben de futbol deyince Fenerbahçe geliyor aklıma.
Evet.
Onun için zaten programı salı günlerine aldım. Perşembe akşamları maçları seyredemediğim için <laughs> salı günü olsun programımız dedik. Şimdi sizce federasyon Avrupa'da görevini tam olarak yapabiliyor mu? Türk sporcusuna, Türk futbolcusuna gerçek manada ulaşabiliyor mu? Bu potansiyeli iyi değerlendirebiliyor mu?
Evet. Sayın Zeki Bey, o kadar güzel bir giriş yaptınız ki Sayın Başkan'ın açıklamalarını duyduktan sonra zaten Avrupa'daki futbolun gerçek yüzü ortaya çıkmış oldu. Bakın bu insanlar yıllarını vermişler, bir çatı oluşturmuşlar. Fakat oluşturulan bu çatıya maalesef ne Gençlik Spor'dan ne de Türkiye Futbol Federasyonu'ndan herhangi bir destek gelmemiş. Şimdi şimdiye kadar bütün yapılanlar beni spor kamuoyu affetsin ama abesle iştigalden öte geçmemiş. Neden geçmemiş derseniz, çünkü burada görev alan insanlar armudun iyisini toplamışlar. Ondan sonraki ne olursa olsun tezini güttükleri için bizim farklı bir yapıya gitmediğimiz müddetçe de bu kanunun bu şartlarda değişmesi mümkün değil. Yani bu olgu bu şekilde devam edecek. Ben hep şunu savunuyorum. Ben diyorum ki eğer Avrupa'da futbol adına bir şey yapacak isek, bir yere gelmemiz gerekiyor ise Avrupa'da futbolun veya sporun özel olması lazım. Türkiye'de Futbol Federasyonu sizin de takdiridir. 15 kişilik bir yönetimden kuruludur. Bu 15 kişilik yönetim kurulunun Sayın Başkan bugün Haluk Ulusoy'dur, yarın Ahmet Mehmet olur. Hiç bizi bağlamaz. Bunların kendine zaten dönük bir iç yapıya ait çalışmalar söz konusu. Efendim oradaki bütün yönetim kurulları Bazı kulüpleri temsil ederek gelmişlerdir oraya.
Peki Avrupa Türk Spor Birliği de Avrupa'yı temsilen oraya bir yönetime birini gönderseydi daha iyi olmaz mıydı o zaman?
Zamanında tabii olurdu.
Ha mesela diyorum yani.
Tabii gayet güzel bir fikir. Niye olmasın, olurdu.
Evet.
Fakat artık zaman öyle bir gelişti ki Zeki Bey. Şimdi oradaki siyasetle spor iç içe girdiği için artık bu hizmetlerin yapılması çok zor. Şimdi bakın orada benim canım ciğerim olan insanlar var. Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu olan insanlardan tanıdığımız insanlar var. Çok iyi niyetli, dürüst olan insanlar. Fakat iç politikaya yönelik çalışma yapmaktan dışarı görme şansları yoktur. Bugün elimde benim liste var. Efendim Futbol Federasyonu'nun yönetim kurulu üyelerinden bir beyi dışarıyla görevlendirmişler. Bu bey hem FIFA hem UEFA ile hem de dış ilişkilerle sorumlu. Yani tabiri caizse bu bey kimisi onun yükü çok ağırmış. İsmini de burada ben zikretmek istemiyorum. Zaten şeyde belli. Efendim o insan FIFA ile UEFA ile bizim sorunumuzu çözdükten sonra vakit bulursa lütfen bu tarafa bakacak. Böyle bir şey olmaz. Olması mümkün değil.
Yani asli görevinin burayla olması lazım demek istiyorsun.
Kesinlikle.
Asli görevinin burası olması lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Çünkü efendim artık bir şeye dikkat etmemiz lazım. Avrupa'da 3 milyon, Avrupa genelinde 5 milyon insan var. Almanya'da 3 milyon tane insanımız.
Ben bir rakam söyledim. 250 bin falan dedim.
Evet.
Doğru mudur veya fazla mıdır?
Lisanslı sporcu sayısı.
Lisans, evet.
Evet.
Lisans pozisyonu ama bir de şu anda Türkiye 70'lerde bir şey yaparsanız, şu anda faal top oynayan futbolcular falan katarsanız lisanslı sayısı belki biraz yükselebilir. Fakat asıl bizim üzerine durmamız gereken şu. Efendim, Türkiye Futbol Federasyonu, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, iddia. Buradan futbolcu gittiği zaman al gülüm ver gülüm yapıyorlar idi de. Neden buradaki kulüplere destek çıkmıyorlar? Efendim, şimdi onların asıl amacı futbola destek değil mi? Zeki Bey, Futbol Federasyonu'nun asıl görevi nedir?
Evet.
Futbola destektir. Gençlik Spor'un asıl şeyi nedir?
Ha ben şimdi şuna gelmek istiyoruz o zaman. Eğer Türkiye Futbol Federasyonu burada bir temsilciliği varsa, Türkiye'de nasıl futbola destek veriyorlarsa buradakileri de vermeleri gerekir diyorsunuz, değil mi?
Evet ama
Varmak istediğimiz hedef bu yani. Evet.
ben o noktayı ayırt etmek lazım Zeki Bey.
Evet.
Şimdi burada çalışan beyin memur zihniyetinden öteye çalışma şansı yoktur. Çünkü atama ile gelmiş, memur zihniyetiyle verilen emirleri kendi görev çerçevesinde yapıp o işi Türkiye'ye göndermekle mükellef olan bir bey.
Evet.
Görevini iyi veya kötü yapıyor, bu tartışılır. Ama artık bizim Türkiye'deki insanlara şunu dememiz lazım. Kardeşim, sen benden futbolcu istiyorsun, sen benden spor adamı yetişmemi istiyorsun, sen benden Avrupa'da lobi oluşmamı istiyorsun. Buyur sana lobicilik.
Avrupa'nın en güzel lobisinin nasıl, lobicilik nasıl yapılır? İş adamlarıyla siyasetçilerin bir araya gelmesinden oluşur lobicilik. Siyasetçileri işte nerede buluşturabilirsiniz? Ancak spor arenasında buluşturabilirsiniz. İşte bunları insanlara karşıdaki insanlara anlatmamız lazım. Ben inanıyorum ki eğer Avrupa'da eğer kanunen, Avukat Bey birazdan ona büyük ihtimal açıklayacaktır bize, onun bir şeyine ihtiyacımız var. Eğer kanunen bizim burada özerk olmamızda bir sakınca yoktur ise bizim özerklikten bayağı geç kaldığımızı, bunun yıllar önce yapılmış olması gerektiğini ben savunuyorum.
Yani özel bir Türk burada Avrupa Türk Futbol Federasyonu.
Böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir şeyin olması mümkün değil.
Evet.
Kaldı ki Avrupa Spor Birliği bu açığı kapatmak için Avrupa Spor Birliği adlı bir çatı kuruluş olarak ortaya gelmiş çıkmıştır yani. Bunu böyle görmek lazım. Ve bir şey daha söyleyeyim. Çok önemli bizim için. Şimdi Avrupa Spor Birliği bize verilen görev Futbol Federasyonu tarafından dört dörtlük olarak yapmıştır. 1996 senesinde hepiniz bilirsiniz. Medyadan bunu bilirsiniz. 8 ülkeden 9 tane takım götürerek 2 tane Avusturya'dan 8 ülke Riva'ya bizi davet ettiler ve biz oraya gerçekten son derece iyi hazırlanan, çok mükemmel bir kadro yaratarak, kadro oluşturarak ve bu çocukların kıyafetleri, çantaları, antrenörleri, konuşma tarzları, her şeyiyle perfect bir şekilde Futbol Federasyonu'nun ihtiyacı olan her şeyi onlara sunduk. Yani Futbol Federasyonu'nun ek bir masrafa, ek bir personele, ek bir büro giderlerine hiçbir şeye ihtiyacı yoktu. Avrupa Spor Birliği onlar için bulunmaz bir fırsattı.
Yani bu fırsatı normalde değerlendirmeleri lazımdı.
Ve Avrupa Spor Birliği'nin içerisinde görev yapan her insan, şunu söyleyeyim, en azından B diplomalıydı. Yönetici kadrolardaki insanlara da gelince bunların sıfatlarına baktığımızda profesör doktorlarımız da vardı, hukukçularımız da vardı, iş adamlarımız da vardı ve hiç kimse bu işlerden kesinlikle bir menfaat gözeterek yapmadılar bu işi. Sadece ve sadece Türk gençliğine yardımcı olmak, belirli yetenek, var olan yetenekleri ortaya çıkarmak, Türk milli takımına sunabilmek. Türk milli takımında tabii ki her götürdüğümüz genç Türk milli takımında yer bulacak diye böyle bir şey kural yok. Ama bir sürü Türk futbolu var. Türk futbol kulüpleri var Türkiye'de. Türk futbol kulüpleri de en azından bunları bu turnuvalarla değerlendirebilirdi. Şimdi sizin soru şekillerine geldiğimizde tabii bunları ben size daha net olarak cevaplandıracağım. Yani Futbol Federasyonu burada lüksü tercih etti. Ve Avrupa'daki Türk gençliğinin önünü kesti.
Şimdi genç arkadaşlarımız var.
Evet.
Onlara soracağız. Diyeceğiz ki Türk Futbol Federasyonu'nda siz ne anlıyorsunuz?
Evet. Ben şimdi açık söyleyeyim, Haluk Ulusoy'la birçok kez bu konuları karşılıklı olarak görüştüm.
Evet.
Yönetimle ayağına gittim. Avrupa'ya geldiğinde kendileri ikili olarak bu konuları görüştüm. Ve her fırsatta bizlere yardımcı olacaklarını söylediler. Ama 1998 senesinde kurulan Futbol Federasyonu'nun Avrupa temsilciliği 2007 senesine geldik.
Gözle görülür bir şey var mı ortada? Yani bunu herkes biliyor. Sporla ilgilenen, futbolla ilgilenen herkes bu işi biliyor. Avrupa'da bugün 600 bine yakın sporla ilgilenen lisanslı Türk insanı var.
Şimdi Sayın Sahin, ben de şuna da gelmek istiyorum.
Düşünebiliyor musunuz?
Eğer burada özel bir federasyon kurulmuş olsa ille Türkiye'ye de futbolcu vermek zorunda değiliz biz yani.
Tabii.
Ama özerk dediğimizde
İlle futbolcularımı, genç arkadaşlarımızı, ille Türkiye'ye gönderelim diye bir iddiamız da yok. Buradaki konularını düzelteyim. Evet.
ayrımcılık yapıyoruz.
Evet.
Yani biz integrasyondan bahsediyoruz.
Evet.
Ama bu hareketimizden hep ayrımcılık yapmış oluyoruz. Yani biz hangi sahaları kullanacağız, hangi testleri kullanacağız, hangi hakemleri kullanacağız, hangi programı uygulayacağız?
Evet.
Bütün bunlar yanlış olur o zaman. Bence şunu söyleyeyim, bizim bir çatı kuruluşumuz Avrupa Spor Birliği. Ne olacaksa bunun altında olabilir.
Evet.
Bence herkesin sağduyulu davranıp Avrupa Spor Birliği'ni yeniden eski konumuna getirmesi gerekir. Futbol Federasyonu ile işbirliğine gitmek zorundayız. Olmak zorunda. Futbol Federasyonu'nun 3 tane 5 tane görevlendiği arkadaşımız mümkün değil bir Avrupa'yı taraması. Bir Almanya'yı taraması. Mümkün değil. Ve bu anlamda partner kuruluş olarak Avrupa Spor Birliği'ni ile işbirliği yapmak zorunda.
Yani buraya memur göndermelerine gerek yok.
Kaçınılmaz. Hiç gerek yok.
Burada zaten bu iş, evet, denetlemeyi yapsın ama evet.
Denetlemeyi yapmak zorunda. Denetleme yaparlar. Diyecekler ki 1990'ın olduğu gibi kardeşim şu tarihte Riva'da turnuva yapacağız. Bir hafta önceden ekiplerinizi oluşturun, gelin. Biz orada yarışma başlatıyoruz. Bütün Avrupa, bütün Türkiye'deki kulüplerin menajerlerini, simsarlarını, kulüp başkanlarını önceki olduğu gibi getirecekler oraya. Avrupa'daki 8 ülke mi var? 10 ülke mi var? 10 takım. Almanya'dan, Almanya çok büyük bir potansiyel. Almanya'dan 3-4 takım olabilir. Bir de yaş gruplarına göre tabii ki bu takımları oluşturmak lazım. Biz kalkıp da sadece Türkiye'de futbol oynamayı hedefleyen gençlere yönelik bir çalışma değil. Değişik yaş gruplarında U14, 16, 17, 18, 21'e kadarlık gidilir.
Şimdi bunlar hedefler.
Ve Türkiye'de evet yani bence bunun devamı olması lazımdı.
Yapılması gerekenler.